Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Ee, bildiğiniz üzere bugünkü konumuz Volkswagen çift lastik Crafter süspansiyon sorunu. Ee, biz bu sorun yüzünden bayağı bir yolcu kaybettik. Servise başvurduk. Bize yardımcı olmadılar. Biz de kendi imkanlarımızla sorunumuzu çözmeye çalıştık. Ee, makasçımızla e, görüştük, inceledik. İşte bazı arkadaşlarımız eski Crafter'ların makaslarını takıyor. Biz şöyle en alttaki mavi makas dediğimiz makas aşırı kalın olduğu için esneme yapmıyor. Biz bu makasları e, yaklaşık beş altı santim kafalarını büktürerek şu şekilde gördüğünüz açıldı. Aslında biraz daha açılması lazım. E, bayağı bir rahatlama elde ettik. Bence siz de e, bazı arkadaşlarımızın yaptığı gibi makas değişmeye gerek yok, masrafa gerek yok. Bu şekilde sorunuzu çözebilirsiniz.